Merhaba arkadaşlar, Watch Dogs'umuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesim inşallah fazla iğrenç gelmiyordur. Birkaç gündür hastaydım. Gerçi biraz <coughs> düzeldi ama bir iki gündür bayağı kötüydü. O arada oyunu da oynayamamıştım. İnşallah unutmamışımdır.
This auto shop's a mad mile. Yeah, I'm gonna need to hack the district control center first.
Ha. Bölge kontrol merkezini hackleyeceğiz. Burada hafif bir kasma var sanki. Şunu kapatayım. Geçenlerde patch gelmişti. Ondan sonra belki düzelmiştir deyip grafikleri artırmıştım da performans her zaman grafikten önemli. Ee, ne tarafa gidiyoruz? Şuraya. Gerçi burada waypoint yapmak biraz saçma oluyor denizde. Sadece yolları gösterdiği için. Oha, iki bin beş yüz metre var daha. Lan lan lan. Lan koca denizde bile kaza yaparsak artık. Aslında şu oyunu bitirdikten sonra bir Chicago'ya gitmek isterdim ha. Ne kadar benziyor falan diye. Oyunun hemen hemen yarısına geldik galiba. Hatta bakayım bir yandan ya. X bir bitti. beş, on bir, on dokuz. Oha, daha yirmi görev varmış lan. Gerçi bunlardan bazıları uzundur, bazıları kısadır. Yani yaklaşık bir on sekiz tane de görev yaptım falan. on, evet, o civarlara görev yaptım. <coughs> Evet, yaklaşık yarısına gelmişim yani. Bu duba mı acaba? Sahil mi var oğlum burada? Niye duba koydunuz?
Şurası bir önceki görev değil mi ya? Ha, şu platform yazan şeyler hatırladım. Hatta şu deniz taksisi falan. Ha zaten bu onun devamıydı. Ha bir önceki bölümde şu çantayı ele geçirmiştik. Galiba şimdi de şeye gidiyoruz. Açık artırmanın olacağı yere önceden gidip... Ha tamam, hatırladım galiba. Çekil. Şöyle bir kaydıralım arkayı. Neyse fazla yaklaşmayayım da şu balıkları ürkmesin. Buradan çıkamıyoruz. O halde merdiven. Siz ne yapıyorsunuz? Ha geldik buraya. Daha yalnız görevi almadan akses kodu olan bir guard bul diyor. Bunlar ne diyor? Mesele ağaç değil. Tamam. Şimdi burada ne yapıyordum ben? Ulan amma sapık var ha burada. Neyse. Buradan mı gireyim? Yok. Birkaç tane girişi var. Hatta hani köşe sayısından daha fazla girişi var. Ben nereden gireyim? Buradan gireyim. Öncelikle akses kodu olan birini bulacağız. Heh, şu. Tamam, bunu aldık. Hmm. Şu yukarıdaki Kansas'ta aranıyormuş. Bu alttaki de ayda doksan bin para kazanıyor yılda. İyiymiş. Şimdi şurayı hackleyeceğiz ama kameralarla oraya ulaşamıyoruz galiba. Yani bir yere kadar gidiyor kameralar. O yüzden mecburen ne yapacağız? Hop. Oraya gideceğiz. Lan.
Güzel. Şu herif arkasından dönsün. Heh. Şaka maka sızdık ha görünmeden. Şimdi gelen giden yok değil mi? O zaman hack'e başlayabiliriz. Şimdi açıl. Şimdi ne yapacağız? Şunlardan birini alacağız. Açıl. Bu buradan gitsin. Şunu mu alacağız şimdi? Ha. Heh, burayı açtık. Tamam, içeri girdik. Galiba hack işini gerçekleştirdik. Evet. Evet, bölgeyi terk et. Tamam. Tabii böyle bölgeyi terk et demek olmuyor. Hiç kimsenin bize bakmadığı bir anı kollamak gerekiyor. Aa, şu herif var. Şimdi şu öndeki önemli değil. O bizi görmüyor zaten de. Şu geldi. Şu yukarıda bir tane var. O adam önemli. Bu döndü. Şu Pezo da dönsün. Ha, o döndü, tamam. Şu an tek tehlike şu. Bakma lan bu tarafa, bakma. Hah. Hop. Tamam. Bu tarafa gelmiyor galiba ya.
Evet. Şimdi bu adamı alırsak millet görür, gaza gelir. Aman. Göte gelmeyelim son anda. Ben geldiğim yerden gideyim ya en iyisi. Şuradan. Tabii şimdi kapıyı açsam hepsi atlar üstüme. Şunlar görür mü acaba beni? Şuradan çıksam. Neyse şimdilik riske girmeyeyim. Hah, birincisi döndü. Bura döndü, tamam. Duydu mu şu? Hayır. Bunu almayayım. Çok dikkat çeker. Benim buraya bıraktığım tekne şu muydu? Onu atlayıp gideyim ben. Evet, oymuş. Neyse, kimseyi öldürmeden rahatça girdik çıktık sayılır. Bölüm de bitti mi? Evet, bölüm bitti galiba.
He's got it.
Telefon konuşmamızı yapalım.
Damn, they must Crispin. Hi, this is Aiden, Jack's uncle. I want to make sure things are going okay there.
First, I want to know if things are okay with Nikki. We haven't heard from her.
She's still working things out. She just needs a little more time.
Well, Jackson misses her terribly. She should at least give him a call. I can tell he's restless. He's not happy here.
I understand. And I'll let her know. If you have any problems with Jax, anything at all, if he wanders off or anything, you call me right away.
I will. You take care of that sister of yours.
Yeah. I am.
Şu Jackson'ı bıraktığımız, e, psikoloğu aradık. İşte klasik muhabbet. Bacına iyi bak falan filan. E, bir sonraki bölüme başlamadan evvel ben şey yapayım. E, Skill tree'ye gireyim. Oo, on dört tane olmuş. Oha. Bunları harcayalım biz tabii ki. Mesela sen. Patlamaya dayanıklılık. Rapid Reload. Bu niye olmuyor? Ha, beş tane hayır, gang out yapıcı, tamam. Taşınabilen şeylerin sayısını artırıyor. Aynı şey. Ha, şunları alma gücü bayağı iyi olur aslında. Ama kaç tane gidecek? üç.
Ha, buna beş tane gerekiyor. Bende dört tane var. Pistol Expert. Bu gerekmez. Fokusu artırıyormuş bu. Ben bunu almamış mıydım ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse. Şimdi almış olduk. Bir tane mi kaldı geriye? Onunla bir bok yapılmıyor galiba. Belki craftlardan ama. Hı. Frag grenade yapabiliyoruz mesela artık. Güzel. O halde bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.